Affet beni sevgilim, sensiz olmak istedim. Herkes aşkı ararken, ben size kaçmayı seçtim. Üzgünüm sevgilim, mutlu olmanı istedim. Şimdi yanındakiler, mutluluklar dilerim. Dilim, sensiz olmak istedim Herkes aşkı ararken Bense kaçmayı seçtim Üzgünüm sevgilim Mutlu olmalı istedim Şimdi yanımdakiyle Mutluluklar dilerim Geri gel desem, Bulurum seni bana gelmesen de Eminim beni yere sermesen Olurduk Bonnie ve Clyde gibi ben ve sen Ben aşkına müptezel Bu his kara büyü gibi üstünde. Gülmesen de olsan da hayli müşkül befen. Bil ki artık dönüş yok, bil ki artık dönüş yok Hasret beni sevgilim, sensiz olmak istedim Herkes aşkı ararken, ben kaçmayı seçtim Üzgünüm sevgilim, mutlu olmak istedim Şimdi yanındakiyle mutluluklar dilerim De, duramadım bir beş dakika Söz verme, yapamadım sen en baştan Sevsem de, çekemedim bir daha baştan Ama yok istemez artık inancım kalmadı aşka artık dönüş yok Bil ki artık dönüş yok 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 Affet beni sevgilim Sensiz olmak istedim Herkes aşkı ararken ben Bense kaçmayı seçtim Üzgünüm sevgilim Mutlu olmalı istedim Şimdi yanımdakiyle Mutluluklar dilerim Affet beni sevgilim Sensiz olmak istedim Aşkı ararken ben sev kaçmayı seçtim Üzgünüm sevgilim mutlu olmanı istedim Şimdi yanındakiyle mutluluklar dilerim Mutluluklar dilerim